Uykuya geçti. Ben onlar oyun oynar.
Bye.
Günaydın.
Hı?
Noyan gece çok hastaydı. Sabaha kadar defalarca kustu. Şimdi sabah uyandı, çok açtı. Ona biraz böyle ılık bir çorba içirdim. Sonrasında tekrardan çıkardı. Şu an sadece suyla besleniyoruz. Yani su veriyorum çünkü ne yese çıkarıyor. O yüzden de birazcık midesinin dinlenmesi gerekiyor. Otur anneciğim. Noyan. Aferin oğlum. Şimdi böyle yatağın içinde tutmaya çalışıyorum onu. Biraz aşağılar soğuk. Malum kış geliyor. Ama çok fazla koşturup hareket etmesin diye de odada tutmaya çalışıyorum. Genelde zaten gece hep bizim yanımıza yatıyor. Uyanıp geliyor. Değil mi anneciğim?
Hı?
Evet.
Evet.
Aferin Noyan'a. Goed zo. Sen hasta mı oldun bebeğim?
Hı? Hı?
Hı? Neren acıyor? Karnın.
Hı?
Karnın mı ağrıyor?
E?
Karnın mı ağrıyor?
Ne kadar
Başka? Oraya kustun mu?
Ya. Anne gel.
Heh.
Gel.
Evet. Gel hadi yatağa gel.
Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayşegül ben. Nasılsınız? Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün de bahsettiğim gibi aslında Noyan biraz hasta. Gece biraz uykusuz ve yorucu geçti ama önemli olan onun sağlığı tabii ki. Ben şimdi onu giydirdim, aşağı indirdim. Karnını birazcık doyurduk. Elma yedi daha doğrusu. Şimdi de ben kahvemi içtim ve hazırlandım. Dışarıya çıkmam lazım. Bir Action'a gitmem gerekiyor. Action'dan birkaç tane almam gereken bir şeyler var. Beraberimde sizi de götürüyorum. Hadi bir bakalım Action'da neler varmış. Gidelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir hazırlandım. Hemen şöyle bir gömlek taktım üzerime. Rahat bir şekilde Action'a gideceğim. Hava da güzel, güneş parlıyor. Biraz serin ama yine de ceket giymeme gerek yok. Hemen ayakkabılarımı alacağım, çıkacağım. Çiçeğimi de buraya koydum. Gayet hoş oldu. Aynama bayıldım çünkü böyle boy aynam yoktu bakacak. Şu an çok güzel oldu değil mi hayatım?
Bakayım. Bence de çok güzel. Elinize sağlık.
Şöyle mi? Çok boy farkı görünüyor. <laughs>
Hı?
Sen görünmüyorsun maalesef.
Aynen.
Neyse hadi ben gidiyorum. Hadi gidelim bakalım. Çocuksuz, kimsesiz şöyle bir Action'ı dolaşıp gelelim. Hem de eksiklerimi alırım. Bu arada belki birazcık da sohbet ederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma yeni gelen, videolarıma yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizler gibi güzel insanları kanalımda görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Bunu yani böyle klasik bir söz olarak söylemiyorum. Çünkü ben böyle şeylere, ufacık şeylere bile çok mutlu olabilen ve böyle şeylere çok değer veren birisiyim. Ve insanların zaman denen şey çok kıymetli olduğunu o kadar iyi biliyorum ki kendimden. Çünkü 4 tane çocuk annesiyim ve gün içinde zamanı kendime yetiştiremiyorum. Bazen gün bitiyor ve kendime hiç zaman ayırmadığımı görüyorum. Ve sizler gibi güzel insanların vaktinden, o değerli vaktinden zaman ayırıp videolarımı izleyip altına yorum yapması benim için gerçekten inanılmaz bir şey yani. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Diğer taraftan kısa zamanda kendimi tanıtan, biz kimiz, nerede yaşıyoruz, ne iş yapıyoruz, nasıl bir aileyiz ya da nereliyiz, kaç yaşındayız vesaire vesaire, buna benzer birçok soruları cevaplamak istiyorum. Çünkü kanalıma yeni gelen takipçilerimin bu konuda bizi merak ettiğini düşünüyorum. Haklı olarak kimi izlediklerini bilmeleri en doğal hakları.
Böyle arkadaşlar, yani günlük hayatımız koşuşturmacayla geçiyor. Yani özellikle de çocuklu olan insanlar beni çok iyi anlar. Ama biz bayanlar, yani anneler, ufak da olsa kendimiz için ufacık bir zaman bulup kendimize bir şeyler yapabiliyorsak çok önemli bu. Yapmamız da gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela şuradan, yani evden yalnız çıkıp Action'a gidip ya da bir yere gittim, fark etmez aslında nere olduğu da, bir yere gitmek bile insana şöyle bir nefes aldırıyor. Çünkü evin içinde sürekli çocuklar koşturmaca, birisi bir şey yiyor, birisi döküyor, birisi kaldır. Sürekli böyle bir koşturmacanın ya da hareketliliğin içindesiniz. Azıcık böyle tek başınıza kendinizi dışarıya attığınızda sanki böyle nefes aldığınızı hissediyor insan. Ya <clears throat> belki bazı insanlar beni yanlış anlayabilir ama aile, büyük aile olmak çok güzel ama bunun büyük de bedelleri ve yorucu bir hayatı var. Sonrasında çocukların büyüdüğünde bunun tabii ki meyvelerini yiyeceğiz. Onlar büyüyecek, kendi hayatlarını bulacaklar. En güzeli de zaman geldiğinde bir gün bayram soframız hep dolu dolu olacak inşallah, Allah nasip ederse tabii ki. Evlatlarım eşleriyle, çocuklarıyla geldiğinde koskocaman bir bayram soframız olacak ya da bana geldiklerinde koskocaman bir aile olacağız. Güzel tarafları da var ama tabii ki yorucu tarafları da oldukça fazla. Şikayetçi değilim kesinlikle ama sadece bu yoğunluğun arasında kendime ufak da olsa biraz zaman ayırmaya çalışıyorum ve bunu hepimiz yapmalıyız biz bayanlar, kadınlar. Yani anne olun olmayın aslında. İnsanın kendine değer vermesi çok önemli arkadaşlar. Siz kendinize değer vermezseniz kimse size değer vermez. Öyle. Şimdi Action'a geldik. Arabayı park edeyim ben. Ondan sonra da bir Action'ı gezelim. Bir bakalım neler var. Action da çok güzel ya. Hem uygun fiyatları hem de böyle yeni trendde olan her şey Action'a geliyor ve başka bir mağazada 20 euroluk atıyorum, örnek veriyorum. 20 euroluk bir ürün Action'da 5 liraya alıyorsun. Yani şimdi akıl işi. Orada 5 liraya olan ürünü gidip de 20 euroya kimse almaz. O yüzden de Avrupa'daki insanların çoğu bilir. Action inanılmaz kurtarıcı. Öyle. Hadi bakalım gidelim. Hava da mis. Yani gerçekten inanılmaz güzel bir hava var. Böyle yürüyüşe çıkacaksın ormanda. Arabayı kilitledim mi ben ya? Şimdi Serkan bu videoyu görünce der benim arabayı bakayım mı? Ha, kilitlemişim. Yani bazen unutabiliyorum. Biraz fazla dalgınlıklarım var. Bunu kabul ediyorum. Hadi bakalım. Mis gibi havada şöyle bir yürüyüş. Sonra da Action. Şöyle kahve bardağı var. Çok güzelmiş. Bundan alayım ben ya. Çok hoş.
Evde tabak tabak koyacak yer yok ama hala da geliyorum böyle tabakların olduğu yere. Çok seviyorum tabak. Aa, bu renk de çok güzelmiş. Yeşil. Muhteşem. Bundan alayım. Evet, şu da çok hoş. 2.89'a. Şöyle bir tane yer sileceği alacağım. Bir tane de bundan alayım. Her şeye kullanabiliyoruz. Bir tane böyle cam sil alacağım. Bir tane bundan alacağım. Halının altına sermek için bizim salondaki halı sürekli kayıyor. Bunu deneyeceğim altına serip belki işe yarar diye düşünüyorum. Şöyle bir tane küçük blender alacağım. Küçük bir bardaklık bir kişilik smoothie'ler yapmak için. Bir tane vardı, çocuklar yaktılar sağ olsunlar. Bundan benim var makyaj odamda ve çok rahat. Bayağı bir kullanışlı. Bunlar çok güzelmiş. Bunlardan Noyan'ı alayım. Evin içinde giyme. Aslında bir tane şöyle aldım ama hiç rahat değil. Ayağından çıkıp duruyor ikide bir. Bence böyle bir şey alayım daha iyi. 27 numara var. Yine 27. 27 de olur zaten. Noyan'ın koca koca ayakları var. Bence bunu alayım ben. Böyle bir tane aslında led şerit almam gerekiyor bizim aynamızın etrafı için ama burada 20 euro diyor. Temu'da daha uyguna. Galiba bunu ben Temu'dan getirteceğim. Çünkü başka seçenek olarak yok. 5 metrelik var. 5 metreliklerde bize yetmiyor. En az 7 metre olması gerekiyor. Ve şöyle baktığım zaman da bunlar var mesela yine aynı 10 metre ve 25 euro bu. Bu da 5 metreliği. Ne yapsam bilemedim yani şimdi. 20 euro bu. Yani bence Temu'dan almak daha mantıklı. Neden bu kadar fazla fiyat vereyim ki? Şöyle bir tane de evden o yana giymeye böyle rahat, yumuşak, sıcak tutan bir şey. Bundan alacağım. Batuhan'a da aldım aynı şekilde. İkisi giysinler.
Şöyle bir de Noyan'a çorap alacağım. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Size şöyle neler aldığımı hemen hızlıca göstermek istiyorum. Şöyle çorap aldım Noyan'a. Bir tane kendime, yine kendime bir tane de evde giymeye çorap aldım. Noyan ve Batuhan'a evde giymek için bu şekilde sıcak tutan tulumlardan aldım. Bunu da halının altına sereceğim. Bizim halımız çok kayıyor ve bunu altına serip deneyeceğim kaymaması için. Şöyle sünger aldım. Hatta iki tane sünger aldım, iki çeşit. Noyan'a yine evin içinde giymesi için ayakkabı aldım. Çünkü çorapları çok çıkarıyor ve üşütüyor. Şöyle iki tane cookie aldım. Çikolata tarzı bir şey. Bir tane smoothie yapma makinesi aldım. Çünkü Serkan spor için böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Yandı. Evde vardı bir tane. Hiç çalışmıyor. O yüzden yenisini aldım. Şöyle bir mısır aldım. Mercimek aldım. Nohut aldım. Action'dan yine 4 tane kahve bardağı fincanı aldım. Şöyle Meksikan fasulyesi de aldım yine. Lidl'a uğradım. Oradan da bunları Lidl'dan aldım arkadaşlar zaten. Şöyle salatalık, marul, soğan ve bunları da Action'dan aldım yine. Yer silme, cam silme ve genel temizlik için kullanılan böyle aldıklarım. Bir tane de Lidl'dan çiçek aldım. Çiçeğimi görüyorsunuz. Ben bu çiçeğimi Lidl'dan almıştım ve aynısından yine gelmiş. Lidl'dan yine aldım. Buraya şimdilik geçici olarak koydum ama içini yapmam gerekiyor. Onun içini dolduracağım. Biraz biraz da yüksek. İki tane aldım. Tanesi 10 euro şu an Lidl'da. Almak isteyenler için bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar çok güzel ve çok canlı duruyor. Bunları da bu şekilde alışverişim. Şimdi birazdan da ufak bir hazırlık yapmak istiyorum. Çünkü akşama arkadaşlarım gelecek bana oturmaya. Öyle hem alışverişi yerleştireyim. Ondan sonra da ufak tefek bir kısır falan yapmak istiyorum. Yani çok bir şey yapmayacağım. Bir kısır yapacağım. Belki yanında bir poğaça yaparım. Kızlar için akşama. Öyle yani. Hadi bakalım. Batuhan, bir dene bakayım nasıl olacak.
Okey.
Ay siz çok tatlı oldunuz ya. Çok güzel yakıştı. Rahat değil mi Batuhan?
Ya.
Uzun süredir istiyordun. Tesadüf gördüm, dedim ki ben bunu almalıyım. Batuhan buna bayılır dedim. Noyan güzel mi? Noyan'ın hiç keyfi yok, hasta. Ayakkabıların güzel oldu. Azıcık büyük oldu ama olsun Noyan. Senin ayakların hızlı büyüyor. Aynen. Çok tatlı oldunuz.
Ya çok tatlı oldun Noyan sen.
Batuhan da öyle. Tam bir şeye benzedin. Ne onun adı? Drak. Neydi? Ejderha.
Ne?
Ejderha. Leuk. Çok güzel.
Tekrardan selam arkadaşlar. Ben bugün biliyorsunuz gündüz Action'a gittim. Orada alışverişimi yaptım. Bugün akşam misafirim var diye. Biraz hazırlık yaptım. Neler hazırladığımı size de göstermek istiyorum. Şöyle hemen göstereyim neler yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle bir kısır yaptım. Dereotlu poğaça yaptım. Arasında peynirli. Burada üzümlü cevizli kek yaptım. Üzerine de çikolata erittim. Burada cacığımız var. Burada da patates salatamız var. Şimdi de kızları bekliyorum. Hep beraber birazdan yiyeceğiz inşallah. Yeni bir günden selam arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve Dün bayağı bir yorgundum. Videomun devamını çekemedim. Bugün tekrardan devam bir video çekiyoruz. Şu an saatlerimiz 4. Daha yeni açıyorum kamerayı. Çünkü bütün gün gerçekten çok başım ağrıyordu. Biraz önce bir iki tane ilaç içtim. Biraz belki hafifletir diye. Noyan da yatmıştı. Uyandı ve galiba gözleri iltihap olmuş. Çünkü kaç gündür hasta. Bugün de gözlerine vurdu. Normal yani. Her neyse, birazdan akşam yemeği yapacağım. Bugün türlü tarzında bir yemek yapmayı düşünüyorum. Onu pişireceğim. Çocuklar okuldan geldiler. Sizi şöyle bir ayarlayayım koyayım. Şimdi yemeğime başlayacağım çünkü saat 4.30 ancak yetişir diye düşünüyorum. Öncelikle bir etlerimi bir doğrayayım. Şöyle etim var. Bunu doğrayacağım. Sabahtan çıkarmıştım, çözüldü. Bunlar biraz pişsin çünkü direkt bunları güvece koyarsam patlıcanlar birazcık daha fazla pişiyor o zaman. Öyle olmasını istemiyorum. Hatta hala da çözülmemiş tam olarak. Ama buzluyken doğranması daha kolay. Kırmızı etin ya da tavuk etinin.
Arkadaşlar güvecimi aşama aşama size gösterdim, gördünüz ve size bir de güveç tenceremden bahsetmek istiyorum. Bu Tupperware'ın güveç tenceresi, yani güveç için özel üretilmiş. Ben bunu yaklaşık 15 yıl önce almıştım ve gerçekten yemekler, birçok yemeği yapabiliyorsunuz. Sadece güveç değil, tavuk falan kızartmak istiyorsanız her şey oluyor ve yaklaşık 300-400 dereceye kadar da taşıyor. Çünkü benim fırınım 275 dereceye kadar ısı seviyesi var ve kesinlikle yanmaz, erimez bir tencere. Ayrıca lezzeti de diğer güveç çanaklarıyla yaptığınız güveçlerden gerçekten hiçbir farkı yok. Yıllardır kullanıyorum ve çok memnunum. Türkiye'de yani bunu kullanan kişiler var mı bilmiyorum ama size de göstermek istedim. Belki o nedir diye sormak isteyenler olur diye şimdiden cevaplamış olayım dedim. Hadi bakalım, şimdi ben bunu 200 derece fırınıma atacağım ve yaklaşık bir bana 20 dakika pişmesi yetecek. Çünkü çoğu şey zaten pişti. Sadece şöyle bir lezzeti birbirine girsin, suyu kaynasın, içindekiler böyle bir lezzetleri birbirine karışsın, yeterli benim için. Yani 20 dakika, en fazla yarım saat fırında kalacak. Ondan sonra pişmiş halinde size göstereceğim.
Evet, yemeğimiz pişti. İnanılmaz lezzetli görünüyor. Şimdi ben servisi yapacağım. Size de bir de sonrasını göstereyim. Evet arkadaşlar, yemeğim bu şekilde. Güvecim gerçekten lokum gibi görünüyor. Çok güzel. Pilavım da çok güzel tane tane. Yanında da bir de cacığımızla tamamlamış olduk. Bize afiyet olsun böyle buharı üstünde. Çok lezzetli.